Bu mukaddimeden sonra kardeşler Nevakıdül İslam'ın e, metnine geçiyoruz.
Nach dieser Einleitung fangen wir an mit Nawaqid Islam, die zehn Punkte den
Birinci dinden çıkaran mesele Muhammed İbni Abdülvehhab rahimullahu teala diyor ki birinci mesele eşşirku billahi, Allah'a şirk koşmak.
den Abdul Wahhab dass man Allah eine Sache beigesetzt.
Fe innallaha la yaghfiru en yushraka bih.
Denn wahrlich Allah nicht, dass man ihm etwas
Çünkü Allahu Teala kendisine şirk koşanı asla affetmez. Dolayısıyla bu kişi kafirdir. Sonra Allahu Teala diyor ki İnnehu men yüşrik billahi fakat harramallahu aleyhi'l cennet.
Und dann sagt Allah,
Kim Allah'a şirk koşarsa Allah o kişiyi cennete cenneti haram kılmıştır.
Allah, Allah haram gemacht hat.
Birinci ayet dünya hakkında. Allah o kişi dünyada asla affetmeyecek.
Erste Ayah geht um das Thema
İkinci hakkında ise ahiretteki cezası, o kişi için cennet haram kılınmıştır.
vergeben.
Şirkin cezası budur.
Wenn nicht in Jannah kommt, auf die
Sonra Muhammed İbni Abdülvahhab diyor ki وَمِنْهُ الذَّبْحُ لِغَيْرِ اللّٰهِ. O şirkten Allah'tan başkasına kurban kesmek şirktendir diyor.
Und von Schirk, man schlachtet außer, außer Allah jemand anderem.
Muhammed İbni Abdülvehhab birinci meseleyi zikrediyor. Bu birinci meselede meselenin altında birkaç noktalar var kardeşler. Birinci nokta şirkin tarifi. Şirkin tarifini Şeyhülislam İbn Teymiye diyor ki şirk hakkında şirk şudur. Tesviyetu gayrillahi billahi fîmâ huve min hasaisillah. Allah'a has olan bir şeyi Allah ile başkasını bir tutmak.
Eine Sache, die Allah,
Allah'a has olan bir şey nedir?
die bestimmt ist nur für Allah,
Allah'a has olan bir şey ibadettir. Çünkü ancak Allah'a yapılır.
das machen
Bu ibadeti Allah ile teşekkür ederim. <clears throat> Bu ibadeti Allah ile başkasına yapmak. İşte Allah ile o kişiyi bir tutmuş oluyorsun.
wir.
İşte şirk budur.
Allah mit dieser Sache
Şirk kelimesi şirketten geliyor. Ortaklıktan geliyor. İki kişi ortak olduğu zaman. Sen de şirk koştuğu zaman Allah'a, yani Allah ile o şirk koştuğun şahsı Allah ile o kişiyi bir, bir tutmuş oluyorsun.
nur Schirk
Ortak tutmuş oluyorsun. Bu, bunun manası şirk.
auf das gleiche Level.
Neydi? Allah'a has olan bir şeydi. Allah'a has olan bir şey ibadet.
Das ist eine Sache, die Allah nur Ibadah.
Ne gibi? Medet dilemek. Allah'tan yardım dilemek zor anında. Ancak Allah'ın gücü yettiği şeylerde ancak Allah'tan yardım dilenilir.
Hilfe nur von Allah.
Sen Allah'ı bırakıp da başkasından yardım dilediğin zaman, yetiş ya şeyhim, yetiş ya fulan veya allan dediğin zaman o kişiyi Allah ile bir tutmuş oluyorsun, işte şirki orada girmiş oluyorsun.
Von an ein mit Allah zum Partner.
Ve Allah'a has olan bir şey nedir?
Was ist noch?
Gaybı bilmesi, geleceği bilmesi.
Dass Allah es
Geleceği ancak Allahu Teala bilir.
was in der Zukunft kommt.
Sen geleceği benim liderim de şeyhim de biliyor dersen Allah ile o kişiyi bir tutmuş olursun ve burada şirke girmiş olursun.
Kann nur Allah.
Daha Allah'a has olan bir şey günahları affetmesi.
Çünkü bu ancak Allah'a hastır. Dersin ki falan şeyh de benim günahımı affediyor dersen işte Allah ile o kişiyi bir tutmuş olursun. Daha Allah'a has olan bir şey Allah'ı ümit ederek Allah'ın cennetine beni cennete girdirmesini diye inanmak, ümit etmek.
Ihn zum Partner zu Allah gemacht. Allah
Bu seni cennete ancak Allahu Teala girdirir. Ve bu ümit ancak Allah'a yapılır.
eintreten.
Sen şöyle inanırsan bu ümiti Allah'tan başkasına yaptığım zaman benim şeyhim beni cennete sokacak, beni kıyamette beni kurtaracak diye itimadını, tevekkülünü, ümitini ve korkunu o kişiye yaptığın zaman işte Allah ile o kişiyi bir tutmuş olursun ve şirke girmiş olursun.
Die Hoffnung zu Allah. Oh, mein Sheikh wird er wird mich Yom helfen. Dann hast du eine Beiligung zu Allah.
İkinci nokta kardeşler, şirk iki kısımdır.
Der zweite Punkt ist, der Schirk ist zweiteilig. Es sind zwei Teile eingeteilt.
Büyük şirk ve küçük şirk.
Großer Schirk und kleiner Schirk.
Büyük şirk insanı dinden çıkaran, küçük şirk insanı dinden çıkarmayan şirktir.
Einen aus der Religion raus. Und der kleine Schirk holt einen nicht aus der Religion.
Bunda ehli sünnetin ittifakı vardır. Bunun delili ise Musned İmam Ahmet'te geçen Mahmud İbni Lebid'in hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki "Ahvafu mâ khâfe aleykum eşşirkul asgar."
Der Prophet
Size en çok korktuğum şey küçük şirktir.
Angst habe über euch, Schirk, Schirk,
O da riya. Küçük şirk olduğuna göre büyük şirk de ee, vardır.
Augendienst. Und das, das, wenn wir, wenn wir sehen, dass es kleine Schirk ist, genau das auch große Schirk.
Büyük şirk ile küçük şirk arasındaki fark, farklar şunlardır.
Und der Unterschied zwischen kleinen Schirk und großen Schirk,
Birincisi, büyük şirk işleyeni Allahu Teala asla affetmez.
wenn jemand der Großschirk macht, dem vergibt Allah nicht.
Allah'ın dediği gibi Allah kendisine şirk koşunu affetmez.
Allah sagt, ich vergebe jemandem nicht, der er verfallen wird.
Fakat küçük şirk Allah affeder mi affetmez mi? Kişi küçük şirk işlediği zaman. Küçük şirk ne gibi? Allah'tan başkasına yemin etmek.
Kleine Schirk ist zum Beispiel,
Annemin üzerine yemin ederim, babamın üzerine yemin ederim, Kabe'nin üzerine yemin ederim, namusumun üzerine yemin ederim.
oder auf meinen Vater. Ich schwöre auf die Kaaba.
Bütün bunlar Allah'ın isminden veya sıfatından başka bir şeye yemin etmek küçük şirktir.
Das ist alles kleiner Schirk.
Kişi küçük şirk işlediği zaman Allah bunu affeder mi affetmez mi?
Die Frage, vergibt Allah jemand kleine Schirk?
Yani bu kişi illa cehenneme girip sonra cezasını çektikten sonra cennete girecektir.
Muss diese Person unbedingt in die Hölle
Yoksa Allah bunu isterse cehenneme girdirmez mi? Direkt cennete atabilir mi?
Allah vergeben und direkt in Jannah tun?
Çünkü bu kişi küçük şirk işleyen ebediyen cehennemde kalmayacak. Çünkü dinden çıkmaz bu, bu şey.
Kleine Schirk macht, der wird nicht
Ancak illa cehenneme girecek mi? Allah bunu e, affetmeyecek mi o şirkinden dolayı? İlim ehli arasında ihtilaflı bir konudur.
Unterschied bei den Gelehrten in der Meinung, ob diese Person
Şeyhülislam İbn-i Teymiye Rahimullahu Teala küçük şirk sahibi de Allahu Teala affetmeyecek diyor.
und eben
Yani illa o cezasını çekecek, Allah onu affetmeyecek. Sonra cezasını çektikten sonra e, cennete girer diyor.
kleine Schirk macht. Und dann kommt er ins Jannah.
Fakat bazı alimler İbn-i Kayyim Rahimullahu Teala gibi Allah küçük şirk Allah'ın meşiyeti altında diyor.
Und einige Gelehrten Wir ihnen keinen
Yani isteği altında. İsterse Allahu Teala küçük şirk işleyeni affeder diyorlar.
Unter dem Willen Allahs. Wenn Allah will, verzeiht er. Wenn nicht, dann bestraft er ihn.
Zira İbn-i Kayyum diyor ki اِنَّ اللّٰهَ لَا يَغْفِرُ اَنْ يُشْرَكَ بِهِ Allah kendisine şirk koşmayanı asla affetmez.
Allah verzeiht nicht denen, der ihm Und hier ist gemeint,
Den kasıt, buradaki kasıt e, büyük şirktir diyor. Zira Kur'an ve sünnette şirk geçtiği zaman umumen büyük şirk kastedilir.
Koran und Sunna steht auch gemeint.
Ve buradaki ayette e, e, büyük e, şirk kastediliyor diyor e, İbn-i Kayyum rahimehullah. İbn-i Teymiye'nin delili ise İnna Allah la, yine aynı ayet, İnna Allah la yaghfiru en yüşreke bih.
Ibn Taymiyyah
Allah kendisine şirk koşanı affetmez.
dieselbe Ayet Allah verzeiht nicht den Partner beigestellt.
Buradaki en yüşreke bih e, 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 nekiredir. Nekireye tevil edilmiştir. Ve nefiden sonra geldiği zaman umum ifade eder diyor usullar.
Allgemein erwähnt.
Dolayısıyla hem büyük hem küçük şirk affetmez Allahu Teala diyor İbn Teymiye.
Allgemein. Das heißt, er kann auch Großes und allgemein erwähnt. Das meint Ibn Taymiyyah.
Allahu alem doğru olan görüşte küçük şirk Allahu Teala'nın meşiyeti hakkında.
Allah weiß,
Allahu Teala bu kişi isterse affeder, isterse e, affetmez.
die Meinung ist, dass Allah der kleine für den Willen, wenn er will, verzeiht
İkinci fark, büyük şirk ve küçük şirk arasındaki ikinci fark, büyük şirk bütün amelleri ihbat eder.
Und der zweite
Yani bütün amelleri boşa çıkarır.
alle Taten Taten.
Bir kişi bir şirk işlediği zaman, büyük şirk işlediği zaman o kişinin yaptığı bütün salih ameller boşa gitmiştir.
Alle frommen Taten, die eine Person
O salih ameller o kişiye hiçbir zaman fayda vermeyecektir.
schlechte Welt.
Fakat küçük şirk ise bütün amelleri boşa çıkarmaz.
Und der kleine
Sadece yaptığı ameli boşa çıkarır.
Tat, die er damit gemacht hat.
Mesela namaz kılıyorsa, riya yapıyorsa o namazın, sadece o namazı boşa çıkarır.
Damit Leute gucken, dann ist dieses, hat er keine Belohnung.
Sevabını götürür. Fakat diğer amelleri boşa çıkarmaz.
Die sind immer noch erhalten.
İkinci fark ise büyük şirk ateşi gerektirir.
Der große
Büyük şirk işleyen ebediyen cehennemdedir.
Schritt macht, der muss für und ewig ins Hölle.
Küçük şirk işleyen ise ebediyen cehennemde ee, değildir.
Der kleine Schritt macht,
Dördüncü fark ise büyük şirk işleyen kişi mümin ile o kişinin arasında adavet hasıl olur.
jemand, der
Yani o kişi düşman olur. O kişiyi sevmek caiz olmaz.
darf die Person
Fakat küçük şirk işleyen kişi Müslüman olduğundan dolayı o kişi o kişi adavet hasıl olmaz. Yani düşmanlık hasıl olmaz.
also hat Feindschaft zwischen ihnen.
E, bilakis imanı kadirince sevilir.
Er liebt ihn so sehr, wie sein Iman ist.
Beşinci fark, büyük şirk yapan kişi o kişinin malını ve ve canını helal kılar.
Die Person, die große sein Hab und Gut und sein halal geworden ist.
Çünkü kişi dinden çıktığı zaman İslam devletinde tabi, İslami hükümlerle hükmedilen İslam devletinde e, bu kişinin malı ve canı e, helal kılınır.
Die Person ist Religion ausgetreten. Das nur im islamischen wo islamische Gesetze. Diese Person, äh, dessen Leben und sein Hab und Gut ist nicht halal.
Fakat küçük iş, küçük işleyen kişi hakkında e, kanı ve canı helal değildir.
Aber die Person bei dem ist das nicht so.
Başka bir mesele kardeşler,
Eine andere Angelegenheit, Brüder,
eğer bu Allah ile başkasını bir tutmak demiştik. Eğer bu şirk Allah ile başkasını bir tutmak demiştik. Eğer bu bir tutma lafızda olsa, amelde değil de lafızda olursa bu küçük şirktir. Ne gibi?
Person Schirk macht, zum Beispiel schwören.
Ee, yemin etme gibi. Lafızda olan.
Eine Sache, die man mit den Worten macht. Dann
Sonra daha ne gibi?
ist oder wenn er sagt, wenn Allah will und du willst.
Allah ve senin dediğin olur demen gibi. Bilakis nasıl demek lazım? Allah'ın sonra senin dediğin olur demek lazım.
Sagt, wie Allah gesagt oder will,
Lafızda olduğundan dolayı bunlar e, küçük şirktir.
weil nur in der Aussage sind, sind es kleine Schirk.
E, Allah'tan başkasına yemin etmek gibi.
Zum Beispiel schwören mit Personen anderer als Allah.
E, burada bir meseleye dikkat etmek gerekir.
Hier muss man auf eine Sache aufpassen.
Müslim'de geçen bir hadiste Peygamber diyor ki eflaha ve ebihi in sadak.
Wenn ein Muslim über
Ee, bir adam peygambere geliyor, diyor ki peygambere soruyor ne yapmam gerekir?
Mann
İslam'ın şartlarını soruyor.
was soll ich machen? Wie tritt ich, also islamisch
Peygamber de anlatıyor.
Prophet.
Adam da diyor ki ne bunun bir çoğunu yapacağım ne de aşağını yapacağım.
Mehr machen, noch weniger machen.
Peygamber de diyor ki eflaha ve ebihi in sadak. Babasına yemin olsun ki doğru söyledi.
Ich schwöre, mein Vater, wenn er die Wahrheit,
Ee, e, babasına yemin olsun ki eğer doğru söylediyse iflah olur diyor.
wenn er Wahrheit gesagt hat, ja, das
Bu hadis Müslim'de geçmesine rağmen ve ebihi kelimesi şaz, zayıf bir lafızdır. Çünkü burada babasına yemin ediyor.
er überliefert,
Fakat bu hadis zayıftır.
über den äh, Vater ist ein schwacher Hadith.
Bu hadis e, zayıftır. Bilakis doğru, doğru lafız eflaha in sadak.
Die wahre Aussage ist Sadaq.
E, doğru söylüyorsa iflah oldu.
Hat er
Ve ebihi, babasına yemin olsun ki yok yani.
über den Vater, das gibt's nicht mehr.
Bunu da e, İbn Hacer, İbn Abdülber, e, Şeyh Elbani bütün bunlar bu lafzın şaz olduğunu, zayıf olduğunu zikrediyorlar.
Diese Aussage schwach ist. Dann
Sonra Muhammed İbni Abd- Abdülvehhab rahimallahu teala diyor ki وَمِنْهُ الذَّبْحُ لِغَيْرِ اللّٰهِ. Allah'tan başkasına zebh, kurban kesmek şirktendir diyor.
Schlachtet zu jemand anderem außer Allah. Für jemand anderem.
Zebh, kurban kesmek üç kısımdır kardeşler veya dört kısımdır.
In drei Teilen oder vier Teilen.
Birincisi اَزَّبْحَ التَّعَبُّدِ, ibadet olarak kesilen kurban.
Der erste, Schlachten, was man als Ibadah macht.
Bu da Allah için kan akıtmak.
Und das ist, dass man für Allah Blut fließen lässt.
Kurban bayramında olduğu gibi.
Zum Beispiel beim
Yani senin kastın kan akıtmak.
Deine Absicht ist das Blut fließen.
Kastın et değil.
Nicht das
Bilakis kan akıtmak Allah için.
Fließen lassen ist deine Absicht. Für Allah.
Bu ibadettir ve ancak Allahu Teala'ya yapılır.
Und das darf man nur für Allah machen.
Bunu Allah'tan başkasına yapıldığı zaman
Wenn diese Sache zu jemand anderem machst, außer Allah,
kişi ibadeti Allah'tan başkasına yapmış olur ve kafir olmuş olur.
Ibadah gemacht, zu jemand Anderen außer Allah und ist Kafir.
Mesela bazı insanlar önemli bir şahıs geldiği zaman önünde kurban kesiyor.
Einige Leute, wenn eine wichtige Person kommt,
Kasıtları ne? O kişiyi tazim etmek, yüceltmek.
was ihre Absicht ist, dass die Person und und wegen ihm Blut und das ist Schirk.
Ondan dolayı kan akıtıyorlar o kişinin önünde. Bu şirktir.
Das bedeutet,
Ve bu ancak Allah-u Teala'nın hakkıdır.
und das ist nur Recht Allahs.
İkinci mustahap olan e, kurban kesme. Bu da e,
Und das zweite ist, erwünschte äh, Schlachten.
bir misafire kurban kesmen gibi.
Zum Beispiel ein Besucher kommt, dann schlachtest du ihn, als damit er isst.
Bu kişi mustahaptır bunun kurban kesmesi.
Dass du das machst, ist
Niye? Çünkü sen bu kişi o kişiyi tazim etmek için, o kişiyi kan akıtmak için kesmiyorsun.
du schneidest es, also du machst, lässt es weil um ihn zu erhöhen.
Bunun ile ikinci arasındaki farkı anlayın. Çünkü birinciden kasıt kan akıtman.
Das erste, aber
İkincide e, misafir için kurban kesmen kan akıtman değil kasıt. Kastın et.
beim Fleisch, dass du für die Person schlachtest wegen dem Fleisch.
Kişiye ikram etmendir. Kastın e, o kişiye ikram etmendir. Kastın kan akıtmak değil.
Deswegen ist das erste ungläubig und das zweite nicht.
Dolayısıyla ikinci de e, ibadete girmiyor. Çünkü kastın et.
Das zweite ist auch kein Ibadah.
Birinci de kastın ise kan akıtmak. Kastın et değil. O ibadettir. Ha o kastın kan akıtmak olursa, bir kişi gelip onu yüceltmek, tazim etmek için kan akıtmak olursa o zaman tabii ki şirk olur.
Wenn weil du die Person ehren willst oder was, dann ist das Schirk.
Üçüncüsü ise bidat olan e, kurban kesme.
Was bitte als Erneuerung?
Mesela kurban kesiyorsun ama diyorsun ki kabirlerin orada kurban kesmek daha eftal.
Schlachtest bei den äh, Gräbern.
Allah'a kesiyorsun ama kabirin önünde kesiyorsun.
Du schlachtest für Allah, aber vor den Gräbern.
Kabirin önünde kesiyorsun. Bu, bu bidattır. Çünkü orada kurban kesmek daha eftaldır diyen bir delil yoktur.
Wieder. Weil es gibt keinen Beweis dafür, dass es zeigt, dass das Schlachten was Besseres ist.
Ama kabirin önünde Allah'a değil de o kabirdeki yatana keserse bu büyük şirk olur.
Am Grab schlachtest die Person.
Ama Allah'a kesip de orada daha eftaldır, daha iyidir kesmektense o zaman bidat olur.
Aber du sagst, ich schlachte für Allah, nur hier ist es besser, dann ist es
Dolayısıyla bu amelde de ihtimal var. Bir kişi kabrin önünde kurban kesiyorsa adama hemen kafir deme.
wenn jemand schlachtet am Grab, nicht direkt Kafir.
Belki Allah için kesiyor ama orada daha iyidir zannediyor.
Er vielleicht Allah. Aber denkt,
Aynı şekilde misal Türkiye'de türbelerin önünde dua edenler var. Bu kişiye hemen kafir deme. Adam belki Allah'a dua ediyor ama orada dua etmek daha eftaldır zannediyor.
vielleicht betet er zu Allah und denkt, da durch zu Allah zu beten.
Bu bidattır, bu küfür olmaz.
Vielleicht,
Ama Allah'a değil de o türbedeki yatana, yatandan bir şeyler istiyor, o zaman küfür olur.
wenn die Person vor dem Grab von den Toten von Kufr unglaublich.
Dolayısıyla e, bu ihtimalli şeylerde kişi tekfir edilmez hemen.
Deswegen machen wir diese Sachen, wo es mehrere Möglichkeiten gibt, kein bezeichnet man die Person nicht als ungläubig, hier am Anfang.
E, dördüncü e, kurban ise şirki kurban. Onu da dediğimiz gibi e, Tazimen bir kişiyi yüceltmek için, tazim etmek için e, kurban kesmek.
Mit Schirk, Person erhöht, dass du ihn schlachtest, um
Bundan dolayı kardeşler dikkat ederseniz sihirbazlar her zaman e, sihirlerinin oluşması için cinlere ve e, kötü ruhlara, cinlere kurban keserler.
Ehre. Deswegen sieht man, dass die Zauberer, dass sie, damit ihre Magie klappt, schlachten für sie, für die Djinn.
Tavuk keserler, horoz keserler.
Huhn schlachten.
Niye? Çünkü bu şirktir.
Warum? Weil das
Allah'tan başkasına kurban kestiğin zaman kafir olur. Ve cinler onlardan kendilerine kurban kesmesini talep ederler.
Djinns wollen wissen,
Sihrin hasıl olabilmesi için.
damit die Sihr machen.
Çünkü kişi kurban kestiği zaman kafir olur. Cinler de bunu istiyor.
Wird Kafir und die Djinns
Cin ile sihirbaz arasında bir anlaşma vardır.
ein Vertrag zwischen
Şeytan diyor ki sen bana sen şirk koş, kafir ol, ben de sana yardımcı olayım diyor.
Also der Djinn sagt, wird ungläubig und ich werde dir helfen in der Sache, was du willst.
Naam.
Deswegen schlachtest
İkinci mesele, Muhammed bin Abdülvehhab Nevakidül İslam'da zikrettiği ikinci mesele, dinden çıkaran ikinci mesele, diyor ki rahimullah, Men ceale beynehu ve beynallahi vesaita.
ist der zweite Punkt.
Kendisiyle Allah arasında vasıtalar yapan,
Ein, äh, ein
yed'uhum, onlara dua ediyor. Vasıta yaparak onlara dua ediyor. Onlardan bir şey istiyor.
er ruft sie an und will was
Ve yes'eluhum, onlardan bir şey talep ediyor.
und er verlangt von ihnen Sachen.
Ve yes'eluhumuş şefa'a, şefaat ta- talep ediyor. Bana şefaat et. Allah ile benim aramda sen şefaatçimsin. Bana şefaat et, bana yardım et diye dua ediyor. Ve yetevekkelu aleyhim, ve onlara tevekkül ediyor.
Vertraut auf sie und
Allah'tan başkasına tevekkül ederek Allah'tan başkasından medet istiyor. Allah'tan başkasından şefaat istiyor. Kufrun icma'an.
ein Unglaube, also alle Gelehrten,
Bu da küfürdür icma'an. Yani ilim ehli arasında ittifak var diyor Ee, Muhammed İbn Abdülvehhab rahimahullah teala.
die einen Vermittler hilft.